Şimdi burada arkadaşlar, evet burada bir çanak hareketi, yani bir düşüş, düşüşün bitişi, dip çalışması ve tekrardan yükseliş hareketi gibi bir görüntü var. Bu aslında pozitif. Ancak bir taraftan da şöyle bir durum söz konusu. Burası henüz ayı piyasası. Yani ayı piyasasındayken bunlar tuzaklama olarak da karşımıza çıkabilir. Aynı zamanda Bitcoin'in geçmişteki hareketlerine baktığımız zaman da bu benzer, buna benzer tuzakların da olduğunu görüyoruz. Şimdi burada teknik olarak yatay bölgeler kritik. Şurada mesela bakın şu bölge bizim için önemli bir direnç noktasıydı. Yani aynı zamanda hedef noktası. Yani eskiden dip olarak çalışmış e, kritik bir bölge. Şurada e, şu bölge. Daha sonra bunun üstünde neresi olabilir? Şuradaki ilk en zirveden düşüşte dip olarak çalışan seviye burası. Yine burası da bir diğer direnç bölgesi olarak karşımıza çıkar. Böyle baktığımız zaman aslında şu anda en kritik direnç noktası, yani e, iki bin yirmi bir Nisan zirvesinden itibaren düşüşte dip olarak çalışan bölge ve ikinci olarak da e, iki bin yirmi bir Kasım ayından itibaren gelen düşüşte ilk reaksiyon verdi, güçlü reaksiyon verdi dip noktası bizim için önemli çıpalar haline geldi. Buradan da yirmi sekiz bin ve otuz üç bin seviyeleri karşımıza çıkıyor. yirmi sekiz bin sekiz yüz ve otuz üç bin. Şimdi yirmi sekiz bin sekiz yüz seviyesine geldi. Burada e, kripto para tarafında boğa piyasasını düşünenlerin bekleyeceği noktalar açıkçası bu otuz üç bin seviyesinin üstünde atımlarda ta kırk sekiz binlere kadar yükseleceğini, ardından da çanak tamamlanıp yukarı doğru altmış dokuz bin yetmiş bin seviyesine kadar gideceğini düşünüyorlar. Ama ben böyle, böyle düşünmüyorum açıkçası. Ben buradan bir tur daha düşüş yaşanacağını düşünüyorum. Yani şu otuz üç bin seviyesi çok kritik. Eğer otuz üç bin seviyesi geçilirse o zaman bunun üzerinde kaldığı sürece evet ben de kırk sekiz bin ve altmış dokuz yetmiş bin seviyesini beklerim. Ama eğer otuz üç bin seviyesine yükselir ve buradan e, tekrar net bir şekilde sat pozisyonuna geçer, e, yıllık ortalamaların altına inerse o zaman burası net bir şekilde boğa tuzağına kayar. Hatta ve hatta ben e, şu anda bu yirmi sekiz bin sekiz yüz ya da şu otuz iki bin bölgesinin e, yani otuz bin seviyelerinin çok kritik direnç olduğunu, psikolojik direnç olduğunu, buraların kolay kolay aşılamayacağını düşünüyorum. Çünkü Bitcoin'de tabii dalga yapısı değişti. Bu net. Yani geçmiş dalga yapısıyla şu anki dalga yapısı kesinlikle aynı değil. Halving döngüsü farklı tabii. Onu söylemiyorum. Onu kastetmiyorum ama bakın daha önce de e, burada sert düşüşlerden sonra tabii önceden çok derin yükselişler olduğundan dolayı arkadaşlar düşüşlerde fiyat ile yıllık ortalama arasında çok ciddi makas olduğundan yıllık ortalama geldiğinde büyük reaksiyon veriyordu. Bakın yıllık ortalama ile mesafesi yüzde yetmiş. Çünkü niye? Boğa piyasası dediğim burada yirmi kat bir yükseliş yapıyordu.
Daha öncekinde de yine böyle. Bakın yani ilk yıllık ortalamaya geldiği zaman ciddi reaksiyon veriyor. Çünkü e, yine bakın yüzde altmış altı, yüzde altmış yedi buradan sonra çok güçlü reaksiyon veriyor. Daha sonra yine buradan itibaren düşüyor. Yine ne yapıyor? yüzde altmış beş seviyesine geldikten sonra yine güçlü reaksiyon veriyor. Şimdiki sürece bakalım. Bakın şimdiki süreçte zirveden aşağı doğru yıllık ortalama baktığımız zaman yüzde otuz beş yapıyor. Yani yatay bir bölge sürecinden sonra düşüş başladığından dolayı hareketli ortalamalarla takip etmek çok mantıklı değil aslında burayı. Ve buradan aşağı doğru indiğimiz zaman o yüzde yetmişlik, yüzde yetmiş beşlik güçlü reaksiyon verme süreci aslında şu anda yaşanıyor. Yani bu düşüşün ilk güçlü tepkisini biz şu anda yaşıyoruz daha. Onun için daha ayı piyasası içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Yoksa buradaki şu düşenin kırılması bizim için e, emin olun yani böyle derin düşüşlerde bu, bu düşüşün kırılması bizim için çok bir önemi yok. Yani bu düşenin kırılması demek piyasanın döndüğü anlamını taşımaz. Yapı biraz değişti. Ondan dolayı da e, hani burada on beş bin seviyelerinin daha altını da çok beklemiyorum. Yani on beş binin altında on iki binler, dokuz binler geleceğini de çok beklemiyorum açıkçası. Ama buradan da direkt takır takır yükselişe devam edeceğimizi düşünüyorum. Ben neyi bekliyorum? Ben bu bölgede bir yatay bölge. Yani bir yatay süreç oluşmasını e, bekliyorum. Şöyle. Niye çizemedim bunu? Neyse, bunu sileyim. Bu bölgede yatay bir süreç yaşanacağını düşünüyorum. Ondan dolayı da e, bir yerde yani otuz bin, otuz üç bin bu band aralığından fiyatın tekrar döneceğini ve böyle bir band içerisinde e, alt band, üst band, alt band, üst band bir süre dip çalışmasının böyle oluşacağını açıkçası düşünüyorum.